Hoşlandığımız, yakınlaştığımız birisinin bizim ona duyduğumuz kadar onun da bize aşk duymasını, beslemesini bekleriz. Bunu merak edersiniz ilişkilerde arkadaşım. Hepimiz merak ederiz. Çünkü o güzel duyguyu korumak istiyorsun ve sürmesini istiyorsun. Kopmak istemiyorsun. Daha çok da belirsizlik hissedersin bazen. Şimdi bugünkü konumuz bu belirsizliği netleştirmek üzerine bugünkü konu arkadaşlar. Geçen arkadaşımın başına da geldi böyle bir şey. Çok mutlu. Erdem de çok seviyorum onu dedi. Sence o da bana aşık mı dedi. Baksana dedi. Çok güzel şeyler yazmıyor mu dedi. Dedim ki hani ne yapıyorsunuz dedim peki dedim. Yani senin için ne yapıyor dedim. Erdem beni çok güldürüyor dedi. Çok komik bir çocuk dedi. Tekrarladım dediğimi. Peki senin için ne yapıyor dedim. Onun için bu kadar çok şey yapıyorsun. O senin için ne yapıyor dedim. Aklında kalan sadece adamın söylediği her şeye inanmış. Sözcüklerine, yazdıklarına, mesajlarına. Size birisinin aşık olduğunu, gerçekten yoğun duygular beslediğini hani yazdıklarıyla, mesajlarıyla anlayamazsınız arkadaşlarım. Bu sadece bir kriter değildir. Hatta çok çok kerez de yanılırsınız, kanarsınız ve aşık olduğunu sanabilirsiniz. Çünkü insanlar normal hayatta bu kadar güzel oynuyorken yazdıklarıyla bir edebiyat abidesi kesilebilir herkes. Ve birisi güzel cümlelerle çok rahatlıkla kandırabilir. O yüzden hani sözcüklere hiçbir zaman itimat etmeyin güzel arkadaşlarım. Böyle bir durumda siz olsaydınız ne yapardınız? Neye dikkat edersiniz? Sözcüklere mi dikkat edersiniz? Yoksa size söylediği şeylere mi dikkat edersiniz? Davranışlarına mı dikkat edersiniz? Davranışlar derken beden dili ve ses tonunun tınlaması dahil. Beni takip eden arkadaşlarım içinden tabii ki davranışlarına dediğinizi duyar gibiyim. Evet ama hangi davranışlarına bakmalıyız? Biliyorsunuz bu konuyla ilgili daha önce birçok video çektim. Ancak bugün biraz daha güncelleyerek bazı şeyleri anlatacağım size. sekiz tane önemli başlıkta topladım. Birinci nokta, seven bir erkek kararlarında duygusal kararlar alır. Mantığını geri plana atar. Kendi çıkarları pahasına bile duygusal kararlar alabilir arkadaşlarım. Bu ne demek? Kendine zor gelen şeyleri normalinin dışına çıkarak normalde zor gelen şeyleri senin için konforunu, rahatını bozmak adına yapabilir. Bir erkek arkadaşımız vardı mesela. Kız arkadaşını görmek için şehirler arası yolculuk yapıyordu. Arabayla her hafta gidip geliyordu mesela. Hiç üşenmiyordu. Sonra da kızla evlendi zaten. Ve sonra kızı da götürüyordu bazen mesela. Ve hiç o enerji sarfiyatı, o verdiği emek hiç gözünde büyümüyordu. Çok rahatlıkla yapabiliyordu ve kimse için yapmaz bunu, öyle söyleyeyim. Aşık olduğunda yapıyordu bunu çocuk. Aşık olan bir erkek enerji üretir arkadaşlarım ve hiçbir şey gözünde büyümez, böyle ağırlanmaz, böyle zor gelmez ona. Hikayelerimize bakın zaten. Mecnun çöllere düşmüştür aşkından, Ferhat dağları delmiştir, Kerem aşkından yanmıştır. Hep bir eylem vardır. Erkeklerde aşkını belli etme eylem odaklıdır. O yüzden arkadaşıma soruyorum senin için ne yapıyor diye. Burada yazmak bir eylem değil yani. Bunu bir eylem olarak kabul etmiyoruz. Bu zaten çok rahatlıkla yapabileceği bir şey. Biraz zorlantıyı kastediyoruz. Normalde yapmadığı ama seninle birlikteyken yapabileceği ama bu yapabileceği şey de kendi normalinin dışında olan bir şeyi kastediyoruz arkadaşlarım. Yoksa e, elbette dürtüsel olarak Sana çekilebilir. Bu onun normali. Zaten kendi menfaati için geliyordur. Bunu kastetmiyorum. Adam senin için ne kadar düzenini değiştiriyor? Düzenini ne kadar değiştiriyor? Bak, aşık bir adamın en önemli belirtisi budur. Erkek arkadaşlara şunu söylüyorum. Her ne kadar bu destansı hikayeler olsa da aşkınızı faydalı bir şekilde kullanın. Faydasız bir enerji üretmeyin. Ve gidin başarılı olun. Güzel şeyler düşünün. Daha etkili olun. Aşkınız daha da artacaktır. Daha çekici olmaya başlarsınız başarılı olduğunuzda. O yüzden aşkınızdaki enerjiyi doğru kullanın arkadaşlarım. Tabii ki aşktan insanın gözü de görmüyor. Aklınızın bir kenarına not edebilirsiniz. İkinci başlığımız arkadaşlarım, aşık bir erkek gereksiz fedakarlıklar yapar arkadaşım. Yani gerçekten kadınlar zaten yapıyor fedakarlığı. Ama erkekler gerçekten aşık olduğu zaman bunu yapabilirler. Şunu duyuyorum, hep tanık oluyorum. Erdem işte arkadaşlarıyla tatile gidiyor. Bana sormadan hareket ediyor. Aşık bir adam sana sormadan hareket etmez. Öyle arkadaşlarıyla imkanı varsa, koşullara uygunsa seninle tatile gider zaten. Böyle sensiz bir şey yapmaz. Seni merak eder. Geleceğiz o konulara. Daha gelmedim arkadaşlar. Şimdi o yüzden fedakarlık yapıyor mu? Bazen kariyerini, işini riske atacak şeyler yapabilir. Enerjisini yüzde seksenini, yüzde doksanını sana verir ve sen bu enerjiyi hissedersin arkadaşım. Seni görme arzusu bir seçim değildir. Bir kopamamışlıktır. Üçüncü başlıkta da buna bağlamak istiyorum işte. Senden öyle kolay kolay vazgeçemez. Bakın, seven bir insan vazgeçebilir. Ayrıldıktan sonra partnerini sevmeye devam edebilirsin. Aşkta öyle kolay kolay vazgeçemezsin. Hatta Düccane Cündübeyoğlu'nun çok güzel bir sözü var. Vazgeçebiliyorsan aşık değilsin diye. Aşkta öyle kolay kolay vazgeçemezsin. Bir yarı şizofrenik durum diye tarif ediyor mesela bilim insanları bunu. Beynin doğal işleyişi değişiyor. Bir de travman varsa zaten iyicene tetikleniyor yani, öyle söyleyeyim sana. Seni merak eder, sorar ve o cool kişi karşındaki o cool davranışlarını bazen senin karşısında yapamayabilir. Evet, seni kıskanır ve sahiplenir. Dördüncü noktada arkadaşım kıskanır, sahiplenir. Tabi burada aşırıya gitmemesi önemli. Ben sahiplenmeyi, böyle aşırı kıskançlığı elbette ilişki kurallarına baktığınızda hoş şeyler diye bakılmaz. Aşırı kıskançlık özellikle. Ama aşkta kıskançlık vardır. Bu yüzden çatışmalar vardır ama tekrar geri döner. Vazgeçemez senden. E, bu aşırı bir sahiplenme, benimsenme olabilir ama tabii bunun toksik hale gelmemesi de gerekir. Ama karşısındaki kişinin bir travmasıyla da tetiklendiği zaman mesela daha da bağımlılık boyutuna geliyor. Komple kişinin beynindeki işleyiş yapısı bile değişmeye başlıyor. Daha önceki videolarımda hatırlarsınız, anlatmıştım bunu. Aşıkken kararlarınız zaten çok isabetli ve net değildir. Bu yüzden aşıkken hep evlenmeyin diye tüm uzmanlar, ben de size bir aile danışmanı, bir sosyolog olarak e, öneriyorum. Sevdiğiniz zaman, gerçekten karşınızdaki kişiyi sevebildiğiniz zaman, kabul edebildiğiniz zaman bu kararı vermeniz çok daha önemli. Şunu da ilave edeyim. Fareler üzerinde bir deney yapılıyor mesela. Bu farelere üç ay boyunca dopamin veriyorlar. Fareler dopamin aldıktan sonra ciddi anlamda beyin ölümü başlıyor.
Aşık bir insan ki iki üç yıl aşık olduğunda düşünün beyninde neler oluyor, neler bitiyor. Beyni gerçekten yoran bir şey. Beynin komple yapısı değişiyor. O yüzden adamın ya da kadının da aşık olduğunu görürsün, hissedersin arkadaşım. Eğer gerçekten bana aşık mı? Seni seviyordur mutlaka. Ama aşk sevgiden daha farklı bir şeydir. Daha tutkulu bir şeydir. Daha yapışık bir şeydir. Kişi benliğinden öte seninle birlikte biz olmayı, birlikte olmayı daha çok arzular. Bu yüzden seçim değildir. Bu bir arzudur aslında. Seni merak eder ve aşk gizemlidir. Beşinci başlıkta bakın mesela aşkın gözü kördür derler ya, gözümüze bir perde iner gerçekten. Çünkü o kişiyi olduğu halinden çok onu bir şekilde sendeki haline tutkuyla bağlanırsın. Birçok nedeni olabilir tabii. Senin kusurlarını görmezden gelir. Hatırlayın aşık olduğunuz zamanları mesela. Adamlar da öyle. Senin kusurlarını görmezden gelir. Gözüne hiçbir şey batmaz. Çatışma yaşarsın, tartışma yaşayabilirsin. O kıskançlıklardan vesaire. Ama tekrar sana gelir. Bağrışmalar gene olur, şiddetli olur ama ciddi bir arzu da vardır arkasında. Elinizden öyle kolay kolay vazgeçemezsiniz. Ceketini alıp çıkıp bir daha gelmiyorsa zaten, seni aramıyorsa, sormuyorsa sorma mantıksız. Adam aşık mı acaba? Aşıksa zaten bu uzun sürmez arkadaşım. Bilimsel kitaplarda şöyle geçiyor. İlişkilerle ilgili aile terapi ekollerinde mesela. Kadınlar daha yavaş aşık olur. Erkekler ise daha hızlı aşık olur. Görsel olarak odaklandığını hepimiz biliyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl? Bence kadında da ve erkekte kişinin ilişki deneyimi arttıkça daha zor aşık olabiliyor. Böyle daha yakın olacağımız arkadaşlarım. Sorularınızı bana ileteceğiniz ücretsiz bir etkinlik planlayacağım. Pazar günü bir online webinar yapacağız. Self-esteem konusunu anlatacağım bu webinarda, online seminerde. Aşağıda linki bıraktım arkadaşlarım. Pazar günü dokuzda bu programı gerçekleştireceğiz. Orada sorularınızı da alacağım. Ve bir de meditasyon yapacağız. Öz değerliliği yükseltmek için ve self-esteem kavramını ben açıklayacağım. Bu webinar ücretsiz olacak. O yüzden hepiniz davetlimsiniz arkadaşlarım. Aşağıda açıklamalar kısmında kaydınızı yaptırabilirsiniz. yedi ise arkadaşlarım sınırlarını zorlar senin için. Evet para harcar ama her para harcayan adam aşık değildir. Ekonomik sınırlarını ne kadar zorluyor. Aşık bir adam senin için bir şeyler yapar. Koşulları ve imkanı kaynağı yoksa bile onu olduğu zaman yapabileceğini hissedersin. Bunu bilirsin içinde. Kadınlarda bu nasıl oluyor mesela? Kadınlar da hünerlerini ve meziyetlerini göstererek aslında ifade ediyorlar. Aşkı farklı ifade ederken kastettiği bir şey buydu. Ve şunu çevrenizde görürsünüz. Aşık bir adam arkadaşım üçüncü kişilere karşı korur. Birileri laf attığı zaman sana arkadaşları, ailesi, o bu şu seni adeta bir koruma kalkanının içine alır ve seni korur, seni müdafaa eder. Kimse öyle müttefik falan almaz arkadaşım. Şimdi bu davranışlara baktığınızda aşık bir erkeğin aşık olup olmadığını en azından yakalama ihtimali daha kolay. Bu söylediğim size sekiz davranışta bile insanlar maske takıp oynayabiliyorken kim bilir söylemlerinde, yazdıklarında neler söylerler, neler yaparlar arkadaşlarım. Bu yüzden kimsenin söylediklerine ya da yazdıklarına değil, davranışlarına bakın. Onlarla yüz yüze konuşun. Davranışlarını görmeden gönlünüzü kimseye vermeyin, davranışlarına dikkat edin.